Nimet Efe.
Merhaba.
Bugün saatleri soracağım.
Hı hı.
Ee, kısa olana ne diyoruz?
Akrep diyoruz.
Uzun olana.
Yelkovan.
Peki kısa olan neyi gösteriyor?
Sa- saatleri, zamanı.
Evet, uzun olan, uzun olan.
Uzun olan da dakikayı.
Evet. Şimdi önce tam saatleri soralım, tamam mı?
Tamam.
Saat yedi.
Yelkovanı on ikiye götürüyoruz.
Evet.
Akrebi de yediye götürüyoruz.
Güzel. Saat iki.
Saat iki. E, yelkovan hala yerinde duruyor.
Evet.
Akrebi de ikiye getiriyoruz.
Çok güzel. Şimdi buçukları soralım. Üç buçuk.
Üç buçuk derken yelkovan altıda olacak.
Evet.
Akrep de üçün ile dördün arasında olacak.
Çok güzel. Bunlara yarım saat diyoruz, biliyorsun değil mi?
Evet, yarım saat.
Peki saat on iki buçuk.
Saat on iki buçuk derken yelkovanın yeri değişmiyor. Akrebi bu ikisinin arasına geliyor.
Çok güzel. Aferin. Orayı takalım. Ee, saat. Şimdi çeyrek saatlere geçelim.
Çeyrek saat.
Neresi geçe? Orası geçe. Kala nere? Evet. Şimdi önce geçeden başlayalım.
Geçiyor.
Saat ikiyi çeyrek geçiyor.
Çeyrek geçiyor derken yelkovan üç.
Hı. Evet. Akrep.
Neydi? Ne söylemiştin?
Akrep ikiyi çeyrek geçe demişti.
İki çeyrek geçe derken şöyle.
Evet. Aferin. Şimdi de kala diye soralım.
Kala. He, yelkovan dokuz.
Ee, olacak ama ben bir önce saatimi söyleyeyim. sekize çeyrek var.
Sekize çeyrek.
Heh, saatimizi nereye getirdik?
Oy.
Saatimiz hızlı çalışıyor.
Evet. Saatimiz.
sekize çeyrek var. Evet, biraz daha dokuzun üstüne getirirsek tam çeyrek olsun.
E. Evet. Ya.
Evet, bakalım.
Oldu.
Evet, aferin Nimet Efe.
Görüşürüz.